Evet sevgili öğrencilerim, herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda size Fen Bilimleri dersimizden canlılar ünitesinin ilk kısmını anlatacağım. E, şimdi canlılar ünitesini Mucit Fen Bilimleri kitabımızdan sizlerle birlikte işleyeceğiz. İlgili yerlerini e, birlikte yapacağız. Başlayalım. Canlı ve cansız varlıklar. Şimdi bir defa varlık ne demek ona bakmak lazım. Varlık, yaşadığımız çevrede beş duyu organımızla algıladığımız her şeyi biz varlık diyoruz ama varlıkları iki kısma ayırıyoruz. Canlı varlıklar, cansız varlıklar diye. Burada canlı ve cansız varlıkların özelliklerini göreceğiz. Diyor ki insanlar, hayvanlar, bitkiler birbirinden farklı özellikleri olsa da canlı varlıklardır. Taş, bakın özellikle şunun altını çizmek istiyorum. Çünkü sorularda çıkıyor. Taş, toprak, su, hava, dünya, güneş ve günlük hayatımızda kullandığımız bakın eşyalar cansız varlıklar arasına girer. Canlı ve cansız varlıklar çevremizde etkileşim halinde yaşarlar. Canlı olan menekşenin yaşayabilmesi için cansız olan bakın suya, toprağa ve güneşe ihtiyacı vardır. Bunu unutmuyoruz. Bir daha şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bakın özellikle su, hava ve toprak bunlar canlı değil, cansız varlıklar içerisinde ifade ediliyor. Şimdi etkinliklerle başlıyoruz. Birincisinde diyor ki çevremizdeki canlı varlıklara beş örnek yazın. Şimdi ben burayı açmadan önce ifade edeceğim ama tabii e, daha farklı, yani daha fazla örnekler de verilebilir. Mesela insanlar, mesela kuşlar, mesela kediler, köpekler, e, tüm hayvan grubunu bunun içerisine alabiliriz. Yani hayvan türlerini, bitki türlerini. Çünkü hepsi canlı varlıklara örnektir. Ben açayım burada bakalım, ağaçlar diyor. Evet canlıdır. Kuşlar, insanlar, köpekler ve kediler. İkinci etkinliğimiz diyor ki çevremizdeki cansız varlıklara beş örnek verin. O kadar çok ki ama biz sadece beş tane örnek vereceğiz. Mesela ne olabilir? Mesela masa, sıra, tahta, kalem, kağıt, e, önlük, kazak. Bunların saydığım e, tüm e, isimlerin hepsi cansız varlıklara örnektir. Bakın burada da ne çıktı? Kalem, toprak, hava, masa, vazo. Devam ediyorum. Şimdi canlı varlıkları, canlıların özelliklerine geldik. Çocuklar şimdi bizim bir varlığa canlı diyebilmemiz için yedi özelliğin yedisini de göstermesi gerekiyor. Sırayla bunları göreceğiz. Bir varlığın canlı olup olmadığını canlıların ortak özelliklerini taşıyıp taşımadığına bakarak anlarız. Bir varlık canlılara ait olan bakın yedi ortak özelliği taşıyorsa biz o varlığa canlıdır deriz. Bakın yedi ortak özellik var. Birincisi neymiş? Büyüme. Şimdi benim bir varlığa canlı diyebilmem için büyüme özelliğini göstermesi gerekiyor. Bakın ne diyor bilgilerde? Bazı canlıların büyümesi belirli bir büyüklükte durur. Bazılarının büyümesi ise ömür boyu devam edebilir.
İkinci özelliğimiz beslenme. Yani bir canlı beslenebilmeli. Mesela bitkileri düşündüğümüzde onlar nasıl besleniyorlar? Topraktan aldıkları su ve mineral, aynı zamanda ışık sayesinde e, beslenme ihtiyaçlarını karşılamış oluyorlar. Bitkiler dışarıdaki canlılar, bitkiler dışarıdaki canlılar besinlerini dışarıdan alır. Burada düşük bir ifade var ama canlılar besinlerini dışarıdan alır ama bitkiler e, topraktan alır demek istiyor herhalde. Hareket etme. Bakalım, bitkiler yapraklarını güneşe, köklerini toprağa çevirerek hareket ederler. Kuşlar uçarak, balıklar yüzerek hareket ederler. İnsanlar da yine ne yapıyoruz? Yürüyerek biz hareketimizi yapıyoruz. Yani bir varlığa canlı diyebilmemiz için hareket etmesi de gerekiyor. Bir de çoğalma. Bakın, bitkiler tohumla çoğalırlar. Bazı hayvanlar ne diyor? Doğurarak, bazıları da yumurtlayarak çoğalıyorlar. Yani bir varlığa yine canlı diyebilmemiz için çoğalma özelliğini, yani üreme özelliğini gösterebilmesi gerekiyor. Solunum yapma. Solunum için oksijen olmalıdır. Bitkiler neyle bunu sağlıyor? Tabii ki yaprakları sayesinde oksijeni alıyorlar. Hayvanların birçoğu akciğerleri ile solunum yapıyor. Yine insanlar da yine aynı şekilde. Tepki verme. Şimdi bir varlığa canlı diyebilmemiz için tepki verme özelliğinin de olması gerekiyor. Ne demek bu? Mesela hayvanları düşünün. Beş e, duyuları sayesinde çevrelerini tanıyarak, mesela çevreden gelebilecek bir zararlı durum olduğunu ne yapıyor? Hemen duyu organları sayesinde bunu algılıyor ve o ortamdan uzaklaşıyor. Mesela bitkilerde özellikle ışığa yüzlerini çevirmeleri bitkilerin tepki vermesidir. Mesela bitkilerle ilgili ben şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bunu derste de vermiştim, hatırlarsınız. Küslüm çiçeği diye bir çiçek var. Mesela bu çiçeğin yapraklarına dokunulduğu an hemen kendisini kapatıyor. Bu da tepki vermeye, yani bitkinin tepki vermesine, canlılığın tepki vermesine bir örnek olarak ifade edilebilir. Boşaltım yapma. Şimdi boşaltım canlıların vücutlarındaki gereksiz maddeleri atmalarıdır. Mesela hayvanlar bunu nasıl sağlıyor? İdrar, dışkı ve ter atarak boşaltım yapıyorlar. Mesela ağaçların yapraklarını dökmesi, sonbahar mevsiminde yaprak döküyorlar ya, işte o yaprak dökmesi aslında onun boşaltım yapması. Yine terleme yoluyla da mesela ağaç içerisindeki suyu e, boşaltım yoluyla, yani terleme yoluyla da atıyor ama e, bunu da unutmayın. Yani ağaçların yapraklarını dökmesi de onun için bir boşaltım. Şimdi bitkilerin yaşam döngüsüne geldik. Bakın bu e, herkesin bildiği bir örnek. Hatta bununla alakalı ben derste de söylemiştim, evde yapabilirsiniz diye. Yani tohumun çimlendirilmesi. Elinizde fasulye olabilir, nohut olabilir, mercimek olabilir. Bunları biz ne yapıyorduk? E, bir kutu içerisinde iki tane pamuğun arasında koyuyorsunuz, ıslatıyorsunuz, karanlık bir ortamda onun çimlenmesini bekliyorduk. O çimlenip çıktığı zaman ne yapıyorduk? Onu alıp bir saksıya yerleştirdiğinizde o bitkiniz büyüyebiliyordu. Burada da ondan bahsediyor. Yani bitkilerin yaşam döngüsünde bundan bahsediyor. Bir bitkinin yaşam döngüsünü oluşturan aşamalar aşağıdaki gibidir. Tohumun çimlenmesi. Şimdi önce tohumu ben aldım. Uygun şartlarda onu ne yapacağım? Çimlendireceğim. Şu şekilde çimleniyor ve yavaş yavaş büyüyor. Filiz haline geliyor. Ben bu filiz haline gelen bu bitkiyi alır toprağa ekersem fasulye bitkisine e, ulaşmış olurum. Ne yapıyor? Sonra fasulye zamanla büyüyor, büyüyor. Kendi besinini yani tohumunu kendisi tekrar üretiyor. Ve ben bunu tekrar toprağa ektiğimde yeniden fasulye elde edebiliyorum. Yani bu bir döngü halinde sürekli devam edip gidiyor. Birinci aşama tohumun çimlenmesi. İkinci aşama erişkin bir bitki olması, yani şu şekilde olması. Kendi tohumlarını üretmesi, şu aşama mesela çiçekten sonra ne yapacak? Tohum aşaması olan fasulyesini artık e, yapacak. O zaman da tohum aşamasına girmiş oluyor. Yaşam döngüsünü tamamlaması. Sonra e, fasulye bitkisini e, bize verdikten sonra ne yapıyor tabii ki fasulye bitkisi? Uzun ömürlü bir bitki değil. Ne yapıyor? Daha sonra e, soluyor, kuruyarak e, yaşam döngüsünü bitirmiş oluyor. Dördüncü etkinlik, çimlenmenin ne demek olduğunu yazalım. Biraz önce de söyledim. Tohumun uygun ortamlarda, uygun şartlarda işte ısısını alarak, suyunu alarak uygun ortamda onun çimlenmesi, filizlenmesi demektir. Bakalım cevapta ne diyecek? Tohumun uygun koşullarda, yani sıcaklık, ısı, nem ayarlandıktan sonra kök ve filiz oluşturmasıdır diyor. Erişkin bir bitkinin özelliği nedir? Bir defa bakın çocuklar, erişkin bir bitki, bitki canlıydı ya, o canlılık özelliğinin yedi tanesini de taşır, taşımak zorundadır. Zaten bu yedi özelliği taşıdığı için ben bitkileri canlılar kategorisine alıyorum. Erişkin bir bitkinin özelliği nedir? Tabii ki de yedi ortak özelliği taşımasıdır ve kendi besinini kendi üretebilmesidir. Altıncı etkinlikte diyor ki bir bitkinin yaşam döngüsünde tohumun önemini yazalım. Şimdi çocuklar bakın, tohum asıl, aslında yaşam döngüsünün temeli. Yani benim elimde tohumum olmazsa ne fasulye ekebilirim ne bitki yetiştirebilirim. O yüzden özellikle bu yaşam döngüsünde tohum benim en önemli aşama. Yani tohum sayesinde bitkiler çoğalıyor. Ee, o yüzden mesela bakın buradaki çıkan cevap cümlesinde ne diyor? Bitkiler tohum sayesinde çoğalır. Tohum çimlenerek genç bitkiyi oluşturur. Yani aslında küçücük bir tohumun içerisinde koca bir çınar saklı.
Evet, bakalım burada aşağıda, e, aşağıdaki özellikleri ait oldukları varlıklarla eşleştirelim. Şuradaki bilgileri okuyacağız. Numaralarla verilmiş yerlerle eşleştireceğiz. İlk ile başlayalım. Diyor ki toprağın altında yaşarım. Uzun, uzun tırnaklarım sayesinde toprağı kazarım. Bakın burada şu hayvanın e, muhtemelen üç A ile eşleşecek. Hemen üçü açalım. Evet, A. Yuvamdayken canlı, buzdolabında cansızım. E ne olabilir bu? Bence bu yumurta olabilir. Yani altı. Evet, yuvasındayken ve tavuk üzerine otururken, yani kuluçka dönemindeyken canlıdır ama buzdolaplarında cansızdır maalesef. Sürünerek hareket eden, yumurta ile çoğalan bir canlıyım. Bakıyorum burada sürünen tek canlı buradaki yılan. O zaman iki de B ile eşleşecek. Tohumla çoğalırım, canlı bir varlığım. Bakalım ne olabilir? Tabii ki ağaç olabilir, tohumla çoğalan. Suyun içinde yaşayan bir canlıyım. Bakıyorum burada suyun içinde yaşayan bir balık var. O zaman diyorum ki beş F ile eşleşecek. Bir C kaldı. Ne diyor? Canlılara can veren cansız bir varlığım. Ne olabilir? Tabii ki de su. Su cansızdır ama ne diyor? Canlılara can verir. B'ye geldik. B'de de bir tablo var. E, tabloyu dolduracağız. Diyor ki tablodaki varlıkları ait oldukları gruba göre işaretleyelim. Başlayalım. Hava canlı mı cansız mı? Tabii ki de cansızdı. Tavuk canlıdır. Menekşe bitki olduğu için canlıdır. Balina hayvan grubuna girdiği için ne diyorum? Canlıdır. Devam ediyoruz. Su canlı mı cansız mı? Bakın biraz önce de söylüyordu. Cansız bir varlığım ama canlılara can veririm diyordu. Kaktüs bitki, o yüzden canlı. Toprak cansız. Bakın toprak cansızdır. Burada bir şey ifade etmek istiyorum ama e, mesela toprağın içinde yaşayan canlı varlıklar da var. Mesela solucan yaşıyor içerisinde, değil mi? Şimdi solucan içinde yaşadığı için toprağa canlı diyemem. Yani toprak cansızdır ama kendi içinde barındırdığı e, işte etken maddelerle başka bir canlıya hayat kaynağı olabilir. Ama toprak cansız, unutmuyoruz. Silgi cansız yine. Devam ediyoruz. Bakın yine iki öğrenci geldi, birbirlerine soru soruyorlar. Yumurta canlı mıdır, cansız mıdır? Kuluçkada olan yumurta canlı. Biraz önce söylemiştim. Buzdolabındaki ise cansızdır. Sorularımıza geldik. Aşağıdakilerden hangisi canlı varlıkların ortak özelliklerinden birisi değildir? Bakalım şıklarımıza. Kendi kendilerine hareket etmek. Evet, canlı varlık hareket ederdi. Solunum yapmak, evet. Yumurta ile çoğalmak. Bakın bu bilgi yanlış değil ama tüm canlılar için yumurtayla çoğalır diyemiyoruz. Değil mi? Mesela hayvanların bazısı doğurarak hani e, ürüyordu. O yüzden yumurta ile çoğalmak ifadesi doğru ama tüm canlıları kapsamadığı için yanlış.
Ali'nin diyor tahtaya yazdığı varlıklardan kaç tanesi cansız? Karga nedir? Canlı. Bardak cansız. Tavuk canlı. Uçurtma cansız. Balon cansız. O zaman Ali tahtaya üç tane cansız varlık ismi yazmıştır. Evet, üçüncü soru bir tablo sorusu. Ne diyor? Berke canlı ve cansızlarla ilgili tablodaki işaretlemelerinde kaç tane hata yapmış? Bakalım. Kedi canlı mı? Doğru. Bunu doğru işaretlemiş. Elma ağacı cansız demiş. Hayır, bitkiler canlıydı. Pire dediğimiz çok küçük gözle görünmeyen bir hayvan. O da nedir? Canlıdır. Bu da yanlış. O zaman iki tane yanlış yapmış bu çocuk tablosunda. Geçiyoruz dört. Toprakta yaşayan, bakın toprakta yaşıyormuş, toprağın içerisinde yani. Derisi nemli olan bir canlıymış. Bakalım. Karınca, evet toprağın içinde yaşayabilir ama derisi nemli değil. Yine sincap da toprakta yaşayabilir. Yani evini toprağın içinde kazarak e, yaşayabilir ama derisi nemli değil. Buradaki en uygun canlı solucan. Hem toprağın içinde yaşar hem de derisi nemlidir. Beşinci sorumuza geldik. Önce şurayı okuyorum, sonra yukarıyı okuyacağım. Aşağıdaki varlıklardan hangisi tohum ile benzer özelliktedir? Bazı varlıklar uygun şartlar altında canlılık özelliği gösterirken uygun olmayan ortamlarda canlılık özelliği göstermez. Tohum normal şartlarda canlılık özelliği göstermezken ılık ve nemli bir toprakta gelişerek canlılık özelliği gösterir. E bununla aynı doğrultuda olan neydi? Yumurta. Hani ne diyordu mesela iki öğrenci birbirine sormuştu ya. Eğer diyordu yumurta kuluçka dönemindeyse ve tavuk üstündeyse o nedir? Canlı olabilir. Ee, eğer dolaptaysa neydi o? Cansızdı. O zaman bunlar aynı özelliği göstermez. Yumurta gösterir. Evet çocuklar, bugün e, sizlerle birlikte canlılar ünitesine giriş yaptık. Canlı varlık, cansız varlık ne demek? Canlıların yedi ortak özelliği vardı. Onları işledik, e, etkinlik ve sorularımızı da çözdük. Bugünkü dersimiz buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.